Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltı sofralarınızı süsleyecek güzel bir tarif hazırladım. Öncelikle dört adet yumurtamızı haşlanması için ocağımıza alıyoruz. Ardından üç adet kapya biberimizi doğruyoruz. üç adet de acı sivri biber doğruyoruz. Doğradığımız biberleri tavamıza alıyoruz. Bir miktar zeytinyağı ekleyerek biberlerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. üç adet iri doğranmış domateslerimizi de aralıklı olarak tavamıza diziyoruz. Domateslerimiz hafif yumuşamaya başladığı zaman baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir miktar karabiber, pul biber, kimyon ve tuz ilave ediyoruz.
Domateslerimizin üzerine yarım çay bardağı da su ilave edip pişmeye bırakıyoruz. Domates ve biberlerimiz pişti. Şimdi haşlanmış yumurtalarımızı ortadan ikiye keserek aralıklı olarak diziyoruz. Haşlanmış yumurtalarımızın üzerine bir tatlı kaşığı kadar kekik serpiştiriyoruz. Son olarak rendelediğimiz kaşar peynirleri de ilave ediyoruz. Kaşar peynirlerimiz eriyene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Yumurtamızın üzerine isteğe bağlı olarak kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Bir muhteşem tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.